Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Yeni bir Brawl Stars videomuzdan herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Jacky'yi 600 kupanın üstüne yapıyorum. Öncelikle iki karakterimi de 600 kupanın üstüne yapmıştım. Önce Bo'yu, sonra da Shelly'yi. 600 kupanın üstüne yapıyorum bütün karakterimi. Neden diye sorarsanız bu yıldız puanlarını topluyorum ki karanlık Mega Crow'u alayım. Yanımda Halil var. Hoş geldin Halil.
Merhaba arkadaşlar.
Hazır çek.
Çektim.
Hemen başlayalım. Siz de bu arada kanala abone olursanız ve bir de videoma like atmayı unutmayın. Şimdi orta boş. Orta boş. Abi orta boş be ya. Oy. Teracım. Tera bana neden sıktı?
Ama senin az canın kaldı. Abi senin az canın kaldı be. İçeride katliam oluştu.
İçeride çok fena katliam yaptı. Ben yapmadım aslında. Adamlar yaptı.
Aa.
Kastı bu internet.
Büyük kasma var.
İnternet.
Bak video çekmeyince de hiç kasmıyor. Bak gram kasmıyor. Neden böyle oluyor?
Hadi ortaya. Tera var ya. Bu ne ya?
Ne?
İlk o Tera.
Üçlü. Ama onun o herhalde ölmüş.
Yok aynen.
Yo.
Sık.
Altılı.
Tamam gir.
O seni görüyor şu an. O seni görüyor.
Biliyorum. Şu an göremiyorum ama. Canı çok az. İndir. İndir. Adamsın. Ya ilk maçın bu kadar kolay olacağını hiç yani aynen tahmin etmiyordum.
Tahmin etmiyorduk.
İlk hemen bir 620 yapsak yeter herhalde. 620'ye kadar 10 dakikalık bir videomuz olur. Oo, demek ki bir sefer dışarılara çalışmış. Kutulara. Ya of, ben neden bekliyorum bu junu?
Bir.
Bu junu ne lan? Neye sıktın sen?
Daryl'a.
Lan Daryl. Sık.
Daryl gitti.
Daryl bak.
Yanında Spike var.
Bekle, Spike var ama. Of. 1091 canım kaldı.
Benim de 970 kalmış. Hiç farkında değilim ha.
Sık şuna.
Abi. Yapma. Yapma.
Ölüyordum. Ölüyordum sandım ben. Şöyle bir ufaktan göstereyim de siz de bir sıkın. Bu adamlar bizi bekliyor oğlum. Ha üstteler üstteler. Bir tanesini gördüm üstte. Gel.
Gitme gitme bak şimdi yanımıza falan çıkacaklar. Aa dedim ben dedim ben dedim ben.
Aldım.
Dur önünde sen kal, benim ikinci vuruş var.
Dur. Dur nani var?
Allah!
Lan bu ne ya?
Of donduruyordu. Hani Anita neyse donduruyor ya adamları.
Tamam.
Ben nasıl ölürüm ya?
Hayır. Çok az canı kaldı.
Aynen ya.
Çok az canı kalmıştı ama ya. Vallahi billahi.
Oğlum o ayı her şeyi bozdu ya.
Aynen. İkinci vuruşum ona gitti benim.
Gel gel gel. Dur o sıkacak büyük ihtimal.
Bunun canı az. Ama meteor değil mi bana?
Tam aldım onu. Orta çok karışık.
Edgar, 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 Edgar. Edgar yok.
Öf! Telefon kastı. İnternet.
Vallahi benim de kastı.
Ben sana kazandırdım da bir şey. Alta kaç, alta alta alta.
Aldım onu, aldım.
Al al al. Tamam.
De.
Oğlum neler oldu öyle? Bütün harita oyunun ortasındaydı.
Oyna fena.
Tam bırak, bu da altılı oldu, bırak. Ben geliyorum zaten.
O 8 mi?
6 6. Bu neyin kafasında lan şu an?
Of.
Hayır yani biri bana bunu açıklasın lütfen. Ultisi yok. Güzel.
Alt adam olabilir ama bunlar aynen bak.
Tamam sen gel, sen gel.
Edgar var. Galiba arkadaşını biriktiriyor.
Of, bu ulti yapıyor.
Yanımda Edgar var, bana dalmaya korkuyor.
Gel. Bak. Oğlum yürü gidin lan. Siz kimle uğraşıyorsunuz? Aldılar.
Bittim ben. İkinci vuruşumu harcadım ya.
Ya bu nedir?
Ben orada ikinci vuruşumu harcadım ya ben. Orada ben gitti.
597'ye düştük bak. Hadi. Gel ortaya.
Bul kesin orada. Alttan. Bak alttan dolaştı. Orada.
Bunu aldım.
Abi yukarıdan da sıkıştırdılar.
Dur. Oğlum her yerden sıkıyorlar ya.
Değil mi? Sana Mortis pushlayacak. Tamam tamam tamam. Sıkma sıkma gel. Gel gel dalıyoruz. Benim ikinci vuruş da var.
Gel. Gir.
Beni sen nasıl alırsın? Al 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 yükleri al.
Zaman aldım çünkü görürlerse ortaya damlarlar.
Bu neden alıyor ya?
Hadi seni bekliyorum ben. Hani şu an bir hata yapmazsak birinci oluruz yani. Sen adamlar beşli beşli. Dur bak böyle gösterme ama adamlara. Sen alta var. Alta mı var?
Aa, altta biri var tabi. Abi canıma. Ya! Bak bana sen de yedirdin ya. Kaç al kaç.
Lan.
Yukarı kaç yukarı kaç.
Oğlum yukarı kaçmaya gerek yok. Ben dedim ki adam buraya gelir.
Ama Crow var ha, dikkat et.
Şeyler. Oo, man. Ne yapıyorsun kardeşim benim?
Mega ama.
Al sen. Oğlum çok hızlı sıkıyor ya bu.
Bak. Abi neden beni pushluyorsunuz?
Şunun var ya. Hani şey Halil dur.
Bak bana değdirme.
<laughs> Dur.
Yani alta bir tane daha taradı attı.
Ulan bunu öldüre öldüre var ya ben. Sıkıldım ya.
Dalma dalma.
Biz bu el birinciyiz.
Oy. Dur.
Sen bunu uzaktan sık ya, uzaktan. Sık. Uzaktan sık.
Abi.
Böyle de yapmazsın ya.
Aynen ya. Yok yok.
İkinci olduk. Artı 7 geldi. 604 kupa. Hadi bakalım. Bu seferki nasıl olacak? Gel ortaya yine. Ha, lütfen kimse gelmesin rica ediyorum.
Koltuğumuz var bir tane. Oo. Sen git.
Aldım ortayı.
Tamam sen al. Benim vuruşum da var.
Oğlum bak adamlar da geldi. Öyle
Selamun aleyküm.
selamünaleyküm deyip de olmuyor yani. Adamlar sıkıyorlar.
O internet kastı.
Ya bu internet. Bu internet.
Baba.
Tamam. Dur.
Ha, aşağıdan alma.
Dur dur tamam. Fazla şey yapmayalım. Oğlum yürü git. Beni akşam akşam derde sokma. Akşam akşam deyip de havanın sabah olması.
Sabah çeken.
Oğlum bu ne bu? Ya bu Colt yine aksesuarına basmış ya.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben geldim.
Gitme gitme gitme. Gitme dedikçe böyle gidiyorsun ya.
Al kaç al kaç.
Gitme sen var ya.
<laughs> Kolsuz.
Neyse Colt iki aksesuarını kullandı. Kaldı bir tane. Oha. Herkes birbirine uçuyor sayın seyirciler.
Yo bana bir tane vurdu sen canım pert.
Oğlum. Bunlar 9'lu olmuş.
Tabii ki de.
Dur.
O koltukları almamız lazım. En azından ikinci olalım.
Tamam Colt'lardan biri öldü. Tek Colt kaldı zaten.
Onu ben pushluyorum.
Colt'a sık Colt'a. Heh.
Bir. Bir. Hadi. Bak. Aha.
Tamam ben Colt'u aldım öldüm. Tamam sen Colt'a sık Colt'a.
Ya abi red zone, red zone, red zone.
Colt'a sık. İkinciyi oynamamız lazım.
Tamam.
Ha süper. Wow, Shelly ya. Shelly kardeşim ne yaptın sen? Bütün haritayı mı yedin ya? Sen de öl ya.
Dur onu al. Onu al hemen yükünü al bana. Abi ben gittim ki ya. O yükü almam.
Ya oğlum ben şimdi seninle orta olsam sen beni öldürmez misin?
Olsan ortaya.
Hadi orta olayım. Hadi.
Öldürecek ha.
Oğlum öldürecek de. Oğlum.
Sikime ben doğru olamaz.
Sıkma sıkma.
Bak ama on dar olursa biteriz.
Tamam. Lan sıkmayın lan sıkmayın oğlum. <laughs> Ya yine adama baksana, adam bizle dalga geçiyor.
Vallahi ya.
Olsun ya.
Şöyle bir elde atalım. 17 kupa almışız.
Bana 19 kupa geldi.
611. Hadi bir elde atıp da birinci olursak tamamdır ya. Uf, bir tane daha Jacky var haritada.
Ah ya.
Tam onu kaçırttım.
Vuruşum kutuya gitti. Tamam.
Tam şeyi aldım.
Şu ortaya alsana.
Ortaya tamam, ben de bura. Halil ama bak sen de sık.
Selamun aleyküm. Bir dakika. Ben adam aldım.
Tamam.
Ah, ah ya öldüm öldüm.
Ya yok, tamam tamam. Gel. Dur sen canını bas.
Canım.
Ortaya adam sızmış olabilir.
Onda olmuşuz ha bu arada.
Evet oğlum, ortaya aldık. Sen diye aldık. Sen gittin tiki aldın.
Bak Red Zone'u bana veriyor ya. Ben öldüm mü acaba?
Ben birini de aldım.
Ölmedim.
Ama böyle de verme ya. Ne kadar güzeliz şu an işte. Senin bir şeyler yapman lazım ha.
Of. Tarayı aldım. Aslında.
Tamam tamam tamam. O kadar ileri gitme. Çünkü daha 3 takım daha var ya.
Aa, birini gördün mü? Ha, adam mı?
Yukarıda mı?
Bir dakika. Yok değilmiş değilmiş değilmiş.
O Sandy zaten, ama bu Sandy var ya, onun arkadaşı herhalde yukarıda bir yerde ya.
Motor var.
Tera'yı tek at şöyle bir.
Ama bu diğer takımlar nerede? Aa, onlar da aşağıdaymış.
Hepsi aşağıda ha.
Ben şey aldım. Max'i. Aha bizim
Dur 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 dur.
kardeşim gittin.
Dur ben alırım.
Helal.
Güzel aldım. Ortaya sızmış. Ortaya sızmış. Ali Şeli Şeli.
Ora orta değil ki.
Şeli Şeli. Şeli var.
Orta değil ki. Red Zone her tarafı yıktı.
Tamam, Şeli var.
Biliyorum.
İnşallah o Şeli'nin yavaşlatması yoktur. Hani yıldız gücünün var ya.
Aha biri gitti.
Şeli gitmez işte oğlum.
Sen de. Bu arada var ya, fark ettiğimi bilmiyorum.
Halil yanıma gel. Bak sıkıştırdım adamı.
Dur geliyorum.
Sıkıştırdım. Oradan gelmeyecektin ki.
Bir.
Oradan gelmeyecektin. Bak oradan gelirsen adam da doğar.
Bu arada şu mavi sendi var ya. Onun ayağında var ya şey var. Spike terliği var.
Ulan bak bu el biz ölürsek.
Tamam. Sen dalma dalma, adam seni aldı.
Ya nereye alıyor? 12 tane yüküm var yani. Tek. Çok güzel. Yani 9 kupa 620 süper arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olup Halil'in de kanalını açıklama kısmına bırakıyorum. O da bugün video atacak. Ona da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın bir dahaki videomuzda.